Başka kamera açık olan yok mu ya? Açsanıza patlatayım balonunuzu.
Mete açarsa açarım.
Ya yürü git.
Hadi oğlum ya. Bu yılbaşı da açmayacaksanız ne naz yaptınız ya?
Mete açarsa açarım.
Ya bu ne açıyorsun ki kardeşim sanki yani?
Mete açsana be, insanlar çıldırdı seni görmek için.
Yok kanka.
Yo, Chat Samet diyor ya.
Onu baştan
Hayda.
He?
Chat Samet diyor.
Samet balonunu da patlatalım o zaman.
Evet, Samet demiyor amına koyayım Serkan seni.
Samet ortağım.
Alo.
Chat'te bir kişi bile Samet
Ben abi hep Samet.
Aa
yazmamış amına
Sinan balonu
Sinan hoş
koyayım.
geldi.
Çağrı Ergün balonumu patlat.
geldin Sinan. Tamam aç kameranı birazcık seninle bir muhabbet edelim Sinan Dilaveroş. Oy saçları ne kadar güzel olmuş Sinoş.
Selam. Hmm. Tam patlatmalık değil mi?
Bilgisayarın yerini değiştirmişsin.
Ha, saçların ne oldu lan?
Yok, o kamera başkaydı.
Senin ben gerçekten evinin şeyini anlayamadım.
Seni var ya. Seni yerim ben.
Ya o zaman telefondan koyuyoruz. Buraya koyuyoruz. Oradan bakıyorsun beni. Şimdi bilgisayarın kamerasından düz bakıyorsun.
La hani saçların?
Hani saçlarım soktum götüne. Bak bakayım oraya mı?
Aa tipe bir bak da.
Oraya mı? Sende de var ha Mete'nin şivesi var
Üstüme
O sıraya bak kafaya.
sende de.
La bu da Karadenizli de.
Şey, şiştim gene.
Sinoş Peri, Sinoş Peri. Bu saçlarını kimin için yaptın Sinoş Peri?
Söyleme.
Söyle.
Vakti gelince öğrenirsin.
Harbi mi?
Harbi.
Şükrü mü Panki mi?
Ha?
Yo sırada Muti var, Muti.
Onlar reddetti beni.
Muti var.
<chuckles>
Bakalım onunla nasıl olacak. Sinoş kendi anlatsın. 2020 nasıl geçti sende?
2020 her zamanki gibi her günden farksız sıradan bir gündü yani.
Nasıl yani?
Özel bir şeysi yoktu. Senle yattık, senle kalktık.
<laughs>
2020 böyleydi.
Neler olmuş öyle.
Bir daha böyle bir şey söyleme.
Ay yapma, gıdıklanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu balonları şişirmek de kolay değil. Evet Sinoş, sen kendini anlat bakalım 2021 planların, hedeflerin, beklentilerin nelerdir 2021'de? Bu esnada arkadaşlar abone olarak katılabilirsiniz.
2021'de artık birisini bulmuş olmayı istiyorum.
Evet.
İnşallah sayenizde Çağrı Ergün Bey.
Evet.
Onunla musmutlu yaşamayı düşünüyorum. Ayak da yıkarım, yemek de yaparım.
Ay, peki bir şey söyleyeceğim.
Fantazilerinden evet.
<laughs> Tahmin ettiğim şey.
Benim aklıma bir isim geliyor aslında.
Biri geliyor.
Biri de yanımda bir arkadaşım.
Acaba ne? Aha!
Slytherin'li ama o. Seni biraz üzebilir.
Harika. Yılan severler.
<laughs>
Nerede benim yılanım?
<laughs> Lan! İndir onu. Mal. Yayındayız.
Kanka sizi kazıklamışlar. Maske, şapka, balon, o üfürük şeysi toplam ikinci 50 TL götün.
Boynuma da dolarım.
Sinan çok tehlikeli.
Peki Sinan 2021'den başka bir beklentin var mı? Yani planın var mı? Bir ton insan soruyor hani ne yapacak, ne edecek bu Sinoş?
Her şeyin önceliği var. Nasıl para senin için 8. plandaysa benim için 1. plandakini söyledim. 2, 3 birden sonra geliyor. Biri buluruz, 2'yi öyle düşünürüz diye düşündüm.
Anladım. Sinan'ın balonunu patlatmak ister misin Serkan? <laughs>
Yok.
Hatta Serkan ne olur patlat.
Hayır. Sinan ben de yemek yapıyorum, olmaz.
Hadi lan Serkan hadi.
İhtiyacı olan birine.
Serkan özellikle nasıl istiyorum biliyor musun?
Serkan, hadi Serkan.
Ay ağzıma kıl kaçtı.
Ver hadi,
Serkan.
Dur bakalım abi, Sinan'ın balonunu aldı.
O balonu patlat Serkan artık ya.
Serkan.
Ver oradan,
Alacaksın o balonu böyle koyacaksın o koltuğa.
Hazır mısın Sinan?
Şeyle değil üstüne oturarak ne olur.
Serkan üstüne oturarak patlatsana.
Yok artık.
Üstüne otur.
Ya hadi
Yapma.
Hadi hadi Serkan üstüne oturarak istek geldi ama.
hadi Hadi üstüne oturak.
Ben hafif adamım, patlamaz.
Patlar kanka. Sinan'ın balonunu üstüne oturarak.
Patlar patlar.
Kanka.
Ya o göte patlamayan balon.
Mete Kavun ve Samet kamera açarsa daha fazla donate atacağım.
Gel biraz geri gel. Dakika.
Haydi Serkan.
Haydi bakalım Sinan'ın balonu patlıyor mu?
Bugün de atılmazsam bu evden. Bak ben dedim patlamaz.
İyice zıpla zıpla.
Zıpla zıpla.
Böyle böyle yapacaksın.
Böyle oturursa patlamaz tabii.
Sinan ne yapıyorsun?
Kanka 50 kiloyu.
Daha sert böyle böyle.
50.
Zıpla zıpla üstüne doğru zıpla Serkan.
<laughs> Yok artık oğlum.
Ya Resulallah.
Çağrı sen de üstten bastırsana Çağrı. Şey yap, sen de yap.
Yayın nereye gidiyor?
Oğlum 2021'de banlı bir kanal olarak girmek istemiyorum ya. Lütfen ya.
O zaman Sinoş ısırarak mı patlatsın? Nasıl patlatsın?
Yok artık.
Tamam hadi ağzına alsın ne yapayım?
Ben bir an önce abi patlatayım yoksa iş kötüye gidiyor.
Oğlum ağzını alarak patlat.
Sinan hazır mısın? Nasıl ağzını alacağım bunu?
Samet Insta'dan yazdım niye cevap vermiyorsun?
Adam bir anda pasta döndü.
İnsan bir as yazar, illa 50 TL mi ateşleyelim?
Ben hazırım hadi bekliyorum.
Ünlem.
Niye cevap vermiyorsun? İnsan bir
Hazırım ben dedim.
Patlatıyorum Sinan.
Ulan Insta'dan kimsin de yazdım ben ne bileyim amına koyayım.
Bekliyorum dedim.
3, 2, 1.
Ay!
Ay!
Ah rahatladım bir böyle.
Bana geç yansın.
Oh dedim.
<laughs> Serkan yapmayacaktım bunu.
Sinan balonunu Serkan patlattı. 2021'de görüşün bol bol.
İnşallah.
Ağzıma kaçtı ya. Allah Allah. Kanka Samet'e Insta'dan yazdın ama cinsiyet erkekse <laughs> dönmemiş olabilir.
Ki dönmez.
Orospu çocuğu.
Bak ama kanka yılbaşı yılbaşı ayıp değil mi ya?
Ya küfür etme, küfür etme, küfür.
Yılbaşı
Yeni
Allah Allah.
ayıp.
yıla giriyor.
Bunun yaptığı ayıp değil mi amına koyayım?
Ya yeni yıla
Yo değil. Neden ayıp olsun?
baba yeni yıla böyle küfür ederek birbirlerimizin annesine falan girmeyelim yani.
Ya yeni yıla küfür bak küfürsüz girin.
Özür dilerim ortağım.
Bak şimdi ben evdekiler falan da izliyordur tamam mı? Bizimkiler falan da bakıyorlardır.
Bu ne? Militanın biri kamera açtı Çağrı.
Kim o?
Evdekiler izliyor dedin yani beni düşürdün bir kanka.
Kim kamera aç la?
Kavun yan çar diyor.
Militanın bir tanesi açtı. <laughs>
Hayır kavun saçın tekrar mı uzadı senin?
Sesi gelmiyor. Sesi gelmiyor sesi.
Salak mikrofon.
Kapa kapa ananı sikeyim kapa.
Oğlum Banlanırız ki biz.
Oğlum küfür etme ya. Lan kavun sesini aç.
Öteki taraftan mikrofonunu aç kavun.
Öbür hesaptan mikrofon aç.
Sesim gelmiyor mu benim amına koyayım?
Gelmiyor.
Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam.
Aleykümselam. İndir bakayım o bandananı.
Seni görünce bir kez daha Allah'a şükür ettim ve Allah'a bir kez daha hamdolsun.
Sen Allah'a şükür etmeye devam et Rüzgar Kartal.
Aynen öyle.
Oğlum bir bandananı indir bakayım.
Allah'ım ya.
Kapıyor. Yo. Kapıyorum ya.
Neler yapıyor Allah.
Siktirin gidin.
Ne tarafa ne tarafa?
Bu ne ayak amına koyayım?
Şaka yaptım oğlum.
<laughs> Modu düştü ama.
Bu ne şimdi? Bu neydi şimdi ya?
Oğlum şaka yaptım lan.
Kavun balonu patladı o zaman ya. Değil mi? Kavun balonu.
Patlat.
Evet abi.
Kavun balonu da patladı.
Kavun balonu patlamaz.
Sarıyı patlat sarıyı.
Kavun balonu helyum gibidir.
Ya
Yükseğe uçmaya devam eder. Rahat olun siz.
siktir git ayyaş.
Oy.
Ya.
Kavun balonunu neyle patlatalım? Mikrofonla patlatabilir miyiz kavun balonunu? <laughs>
<laughs> Oğlum dur tutulmayın.
Kanka şaka yaptım aç da ben kendimi kötü hissediyorum böyle şeylerde biliyorsun. Lütfen açar mısın?
Yo açmayacağım. Yo.
Tövbe yarabbim ya.
Benim balonum patladığına göre kapatabilir miyim ben?
Kapat kapat. Sonra en son balonlar patladıktan sonra bir daha açarız.
Tamam.
Yok mu?
Patlatamaya balonu.
Kavun balonu da patladı. Evet. Başka açacak var mı?